Dairemsi tapınak alanları da, e, daire, e, tapınak alanı dairemsidir. Hiç gördünüz mü? Çatalhöyük'te, Cumra'da o yerlere baktıysanız bütün tapınak alanları ortada iki tane stele dediğimiz insanı motiflendiren üst kısım baş, alt kısımda gövdeyi motiflendiren bir dişi ve bir erkekten oluşan steledir. Etrafında şurada on iki tane var, şurada yaklaşık altı yedi tane var. Stelelerin etrafında onu ibadet edersin yapılmış küçük steleler var. Yani taşlar. Stele dediğimiz insanı motiflendiriyor. Özellikle erkek stelenin üzerinde erkek kurt var. Bakın şurada görüyoruz. Şurada da görüyoruz. Birçok alanda dikkat edin erkek kurt var. Yani hayatın tek olmadığını Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennetten kovulduğunda beraber geliyorlar ya. Burada da erkeğin yalnız olmadığı, yanında bir bayan olduğu, bir erkek ve dişi olduğunu burada da kanıtlıyor. Yani hayat bir erkek ve bir dişi üzerine kurulu. Ne erkek yalnız ne de bayan yalnızdır. O yüzden onun için geliniyor ve e, birçok yerde göreceksiniz. Özellikle erkek e, olan yerde çok çok özür dilerim, kurdun erkeklik organıyla çizilmiş. Bu da ayrı bir ifade, neyi ifade ediyor? Eskiden bizde bereket tanrıçası Kibele'ydi. Duymuşsunuz değil mi? Dişiydi. Şu an daha, şu an şu şöyle anlatayım. Pardon. Eskiden bizim bereket tanrıçamız Kibele'ydi. Kibele dişiydi. Doğurganlığı gösteriyordu. Arka tarafta gürültü yapmayalım. Kibele şu an Göbeklitepe bu tezi yıkıyor. Diyor ki erkek hayatın başlangıcıdır. Hayat erkekten geliyor. Onu gösterir. O yüzden stele erkeğin erkek stelenin üzerinde erkek erkek olarak çizilmiş erkek kurt var. Bütün e, stelelerde orada. Yani ikisi bir dişi bir erkeği temsil ediyor. Diğerleri de e, ona ibadet edercesine yapılmış e, tapınak alanları. Üzerlerine dikkat ederseniz bakın ilk açılan yer ve bunun tarihi milattan önce on bin. İlk açılan şu karşıdakidir. İlk geçtiğimiz yer. A kısmı, B kısmı, C kısmı, D kısmı. E, F kısmı orada şeyin altında kaldı. Yani ilk açılan milattan önce on bine ait olan şudur. Tahtalı olan. Daha sonra burası açılıyor. Burası iki yüz üç yüz yıl daha erken. Diğeri şu, bu ve en sonunda orada açılmış. Yani milattan önce on bin ile sekiz bin iki yüz yıllar arasında tapınak alanlar yapılmış. Ondan sonra sekiz bin iki yüzden sonra bu tapınak alanlar üstü kapatılmış, gidilmiş. Bunun birçok araştırması yapılıyor. Dikkat ederseniz bize İslamiyet ilk Mekke'de doğuyor ya. İlk e, namaz kılma yeri biliyorsunuz e, Kuba Camisi'dir. İlk mescit yapılan yer. E şimdi insanlar İslamiyet doğduğu zaman hatırlarsanız oraya gidiyor namaz kılıyor. Ama çoğu insanlar üç dört aylık yolculuk yapıp gidip namaz kılamıyor. Bu sefer oradaki namaz yerlerini kendi yerlerine yapıyorlar camiler. Anadolu camiler. Burası da aynı o şekilde. Bakın ilk burası insanlar tapınak alanlarıdır.
Buraya gelip tapınıyorlar ama nüfus artınca, sayı artınca, burası uzak olunca insanlar kendi yerlerine de yapıyorlar. Burası merkez. Buradan yayılıyor. Bakın dikkat ederseniz biz müzede gezerken Göbeklitepe'de sonra Nevali Çori'de gezdik. Üstte hatırlıyor musunuz? Orijinaldi. Bakın Nevali Çori buraya yetmiş kilometre uzaklıkta. Ve bundan bin yıl sonra. Nevali Çori bundan bin yıl sonra yapılmış. Yani insanlar buraya geliyorlar. İlk defa tapınıyorlar. Ve bu tapınma tek tanrı mı çok tanrı bilinmiyor. Çünkü daha bilgi arşivlenmedi. Biz sadece yüzde onluk kısmı açılmış. Yüzde onluk kısmı açılmış. Yani bu hızla devam ederse yaklaşık yüz yıl sonra bu tapınak alanı bitecek. yüz yıl sonra. Bakın
Daha da geçmez.
daha geç biter. Bunun sebebi şu. E, şimdi özellikle yani e, burası seksen altı yılına kadar bilinmiyordu. Bak bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar bilinmiyordu. seksen altı yılında buranın çiftçi, buranın sahibi savan yapıyor, yaparak buluyor. Bakıyor ki şu üst kısmı hemen hemen şimdi tarımla işlendiği zaman bir de yağmur yediği zaman toprak çöküyor alta doğru. Toprak alta doğru çökünce bu sefer steleler çıkıyor. Steleler çıkınca adam çiftçi sahibi bakıyor ki taş var, onu kırmaya çalışıyor. Yani şu tarlada bir kaya bulursanız onu almaz mısınız? Alıyor, almaya çalışıyor ama bulamıyor. Yani çekemiyor. Üstünü bırak, kırıp gidiyor. Birkaç gün sonra da başka savan yaparken bir bakıyor ki iki tane heykel buluyor. Yerin altında iki tane heykel buluyor. O heykeli direktmen müze müdürlüğüne götürüyor. seksen altı yılında. seksen altı yılında adamın ismini alıyorlar. Ee, adresini alıyorlar ve müzede kalıyor. O eser kalıyor. Klaus Schmidt, bakın bu adı unutmayın. Çünkü buranın kazı başkanıydı, öldü.
Alman mı?
Alman. Dünyada bakın bütün e, arkeolojide kazıların başkanı hep Almandırlar. Söz sahibi insanlardır. E, seksen altı yılındayken yani doksan dört yılına kadar o Klaus Schmidt o Nevali Çori'yi kazıyordu. Orayı dünyanın en eski tapınak alanı olarak biliyordu. Daha sonra oradaki müze müdürü açıkladı ya, Fırat Atatürk Barajı'nın altında kalınca oradaki o tapınak alanı direktmen müzeye getiriliyor. Ve o adam doksan dört yılında müzeye geliyor. doksan dört yılında bu seksen altı yılında kalma heykeli buluyor. Hemen bunu kim yaptı diyorlar. Kim getirdi? İsmini alıyorlar, adresini alıp kendi ekipmanı doksan dört yılında kendi ekipmanını getiriyor buraya. Kuruyor. Orada jeotermal, georadar dediğimiz aletlerle yerin altında bakıyor ki yirmi iki tane tapınak alanı var. Bunların sadece bakın altı tanesi çıkmış. Daha on altı tanesi yerin altında.
Ha, o, o civarda var yani.
İşte seksen dönümlük alan. Ve doksan dört yılından itibaren kendi bulunduğu alan su altında kaldığı için direktmen gelip burada
Çalışma.
çalışmaya başlıyor ve iki bin on dört yılına kadar ancak bu kadarı çıkarılıyor. iki bin on dört yılında kalp krizi geçiriyor. Klaus Schmidt ölüyor. Allah rahmet eylesin. Eşi de Türk. Çiğdem Hanım.
Geliyor ve şimdi hep e, bu işler paralı olduğu için genelde Klaus Schmidt Berlin Üniversitesi, Alman Berlin Üniversitesi'nden geliyor. E, düşün burada işçi çalıştıracak kazılar, bu kazılar düşün o diş fırçası var ya, diş fırçasıyla yapılıyor. Yani o boya fırçalarla böyle kazma küreklerle yapılmıyor. O yüzden uzun sürüyor. <laughs> Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim ayında toplam onar haftalık yılda ilk kez kazı çalışması yapılır burada. iki bin on dört yılında kadar o Klaus Schmidt masraflı olduğu için Berlin Üniversitesi'nde yardım toplayarak buradaki devlete hiç bağlı kalmadan, hiçbir yardım almadan direktmen gelip buraya kazı yapıyorlar. E, iki bin on dört yılında öldükten sonra kazı direktmen bizim Harran Üniversitesi'ne geçti ama onun o anki yardımcısı olan Lee, o da bir Alman, onun önderliğinde oluyor. Yani